Ya Diyanet İşleri'ni kim getirdi Türkiye'ye? Erdoğan mı getirdi arkadaşlar?
Diyanet İşleri'ni Atatürk getirdi, evet.
He.
Atatürk getirmedi mi kardeşim?
He getirdi, doğru.
Tam o da devam ettiriyor. Başka bir şey var mı? Anayasayı değiştirebiliyor mu? Yok. Diyanet İşlerinde FETÖ'yü de, onu da konuşayım ben. Erdoğan getirmedi. Demirel zaman Demirel ödül verdi FETÖ'ye. Ecevit de evinde yatırdı kardeşim. Bunu inkar eden varsa gelsin, ben her türlü yemin ederim. Böyle olduğuna dair. Ne?
Kim kimi evinde yatırdı?
Ecevit, Ecevit FETÖ'nü evinde yatırdı ve Amerika'ya gönderdi.
He? Ne zaman gönderdi?
Aranıyor. Bunu Ecevit, Kemal Kılıçdaroğlu da biliyor. Bütün büyüklerimizin hepsi biliyor.
Kulaktan dolmaya gelme.
Kulaktan dolma değil.
Nasıl? İspat et.
Yemin eder misin?
He?
Yemin eder misin olmadığını?
Ben ediyorum, sen eder misin?
Sen sen senin
Ben de derim. Evet.
Göster.
sen, senin bilgin yanlış. Bu
Ya boş
Göster, göster.
adam doğru söylüyor.
konuşuyorsun sen ya. Sen koş, konuşma boş
Doğru.
Verme.
konuşma. Taraf tutarak konuşmuyorum ben.
Bakın fertleri
Taraf tutmuyorum ben,
Bu
fert,
taraf yok.
kabahatin hepsi hepsinde var diyorum.
fertler, fertleri şey almayın arkadaşlar.
Değiştir anayasayı. Niye değiştirmiyorsun o zaman?
Fertlerinden konuşmayın.
Diyanet İşleri.
Toplumun ihtiyaçlarıyla
Hoca şöyle demiş.
Kurulda kaç kere
konuşun.
Hocalar olmazsa camiye gel.
anayasa değişti?
Ölümüz camiye gelmez be.
Doğru.
Hocalara laf konuşmam.
Türkiye Cumhuriyeti kuruldu kaç sefer anayasa değişti?
Ben mi değiştirdim?
Kim değiştirdi bunları?
Ben mi değiştirdim?
Sana sen değiştirdin demiyorum. Kim değiştirdi?
E niye düzlemiyorlar diyorum. Ben de aynı soruyu.
Anayasa kaç senede bir değişer?
Ya o soruyu ben biraz evvel sordum, sen anlamadın.
Anayasada rahatsız olduğunuz madde ne abi?
He?
Yeni.
Madde, rahatsız olduğunuz madde değişmesi gereken.
Ben rahatsız olmam şuradan çıktı.
Değişmesi gereken madde ne?
Şuradan çıktı yani. Şimdi dedi ki arkadaş, efendim işte Diyanet İşleri Başkanlığı şöyle diyor, o da onu yapıyor. Ben de dedim ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran Atatürk. Var mı iddia? Yanlış bilen varsa söylesin.
Hayır, doğru, okurdu tabii. Din, din işleri devlet işlerinden ayrılsın diye, laiklik olsun diye ayırdı.
Atatürk kurdu. O bunlar da onun görevini yapıyor kardeşim. Öyle değil mi yani?
Diyaneti mi kapatsın anayasaya göre?
Ben bir ben, ben kapatsın demiyorum.
Anayasayı değiştir diyorsun ya abi.
Ya ben demiyorum, anayasayı değiştirmesi de önce milletvekilleri söylüyor. Genel başkanlar söylüyor. Seçim geldiğinde öyle değiştirecek diyorlar. Seçim bittikten sonra işlerine geldiği için değiştirmiyorlar. Ben ondan bahsediyorum. Ben sevmiyorum bu anayasayı. Bana soruyorsan. Niye? Bir fakir çocuğu şehit oluyor. Bir tane zengin çocuğumuz bizim gidip de orada şehit olmuyor. Var mı? Oğlum gösterin bana bir tane.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu?
Yok, doğru söylüyorsun sen.
Ya arkadaşlar, değişmesi gereken çok şey var. Bizim bu İsviçre'den, İtalya'dan, İngiltere'den zaten anayasanın beşiği, hatta demokrasinin beşiği İngiltere diyor değil mi? İngiltere'de Churchill'e sormuşlar işçiler. Anayasa çıkmış ilk defa. Bu neci demişler? Zenginleri fakirden korumak için bir yazı demiş. Tamam mı? Bu, bu. Başka bir şey yok. Biz anayasadan bir iyilik hiçbirimiz görmedik. O da görmedi. Öyle konuştuğuna bakma. O da görmedi. Kim gördü? Milletvekilleri görüyor. Milletvekillerini seçmeden bizim haberimiz var mı? Milletvekili seçilen kişiyi tanıyan var mı? Bana göstersin bir tane. Genel başkanlar tayin ediyor. Bize de götürüyorlar yirmi lira ceza, oyumu buna kullanacaksın diyor. Öyle değil mi kardeşim? Gelsin bana assınlar.
Bir vatandaş milletvekilini tanımıyor bile. Milletvekilinin yanına ben gideyim. Dün Ankara dedim. O dedi. Ne dediriyor biliyor musun? İl dışında. Vatandaş yanına geliyor. İl dışında dediriyor. Abi kişiler oturuyor.
Asıl bir şey var.
Olayın gerçek tarafı bu.
Adam adamın haklı, her türlü şeylere haklı.
Biz bunu
Bizim Türkiye'mizde bir şey var. İleri gelen liderlerimize, nerede olsun, kademelerde ne olursa olsun, ileri gelen şef olsun, yukarıda cumhurbaşkanı olsun, herkesi tenkit ediyoruz. Ya bırakın, bura Türkiye. Bu Türkiye'de biz yaşıyoruz. Yanlışı da olabilir, doğrusu da olabilir. Adamımızı atmayalım. Bugün öbürü gider, öbürü gelir. Bunu verecek kimdir? Halktır. Halkın verdiğine niye isyan ediyoruz? Bunu anlamıyorum. İkinci şekli, ikinci şey, ben muhasebeciyim. otuz dört sene, on beş sene muhasebecilik yaptım. Halkımız şunu söylüyor. Efendim benim maaşım diyor çok küçük, ben ondan şeyi alamıyorum. Bana vermesi lazım. Bakın, emekli maaşı veya da maaşların yapılmasında hususlar vardır. Birisi hizmetin çoğalması, ikincisi matrahların yüksekten ödendiği takdirde sen yüksekten maaş alırsın, sen aşağıdan ödenmez. Verdiklerin azsa az alırsın, verdiklerin çok aldı, verdiklerin çoksa çok alırsın. Adam otuz bin liradan maaş alan var, otuz beşte maaş alan var. Bugün sosyal sigortaların tavanı yetmiş beş bin lira. yetmiş beş binden prini ödeye, ödeyenle yedi bin beş yüzden prini ödeyen bir mi? E bırakın, sen, sen git o zaman yüksekten prim öde, yüksek maaş al. Bu, bunu hiçbir zaman insanımız dikkate almıyor. Arkadaşım bırak, sen ödediğine bakarsın. Ben ödedim, eğer yüksekten ödediysem ben o kadar maaş alırım ya. Halkımız bunu bilmiyor ve kimse de anlatmıyor. Abi, karşı taraf hemen suçluyor. Yok niye maaş yok? Devlet senden aldığından verir kardeşim. Her şey, devlet sana her şeyine yan, yan yatana da vermez ki. Ben yıllarca tavandan ödedim ya. otuz dört sene. Köy hizmetlerinde çalıştım. Büyükşehir'de emekli oldum. Heh. E çalışacaksın ve eğer sana o işveren primini takip ediyor musun? Sosyal sigortalardan takip ediyor. Hangisinden yatırılıyor? Tak, tabandan.
Ben özel sektör çalışıyorum. Sen belediye ve bakanlıkta çalışıyorsun.
Taba, ta, tabandan mı yatırılıyor? Tabandan mı, tavandan mı? Bakın ne işte ya. Bir dakika. Hangi statüde çalışıyorsun? Hangi statüde?
İyiyim, röportajdayım canım.
Kardeşim sen dört adam mı, dört beden mi, dört ceden mi çalışıyorsun? Dört beden çalışıyorsun. Bakın şimdi senin işveren, işveren, işveren senin ma maaşının konuş pazarlık ederken hangisinden pazarlık etti, kaç para maaş veriyor sana, ona bakacaksın. Ona bakacaksın. Bakın.
Hangisi?
Heh.
Şu anda ben emekli olsam, emekli olsam alacağım ücret ee, ne, ne yedi bin beş yüz lira.
Bakın.
Ama sen bakanlıktan emeklisin, alacağın ücret büyük.
Ya kardeşim ben dışarıda, ben değilim ki.
Herkes senin kadar şanslı olamıyor işte.
Şansına alakası yok. Adam dışarıda da çalışıyor. Özel sektörde de çalışıyor. otuz bin lira, kırk bin lira maaş alıyor. O da yatırıyor.
Sen gidiyorsun bilmem bir yere gidiyorsun, işverenin yok bak üstelik de parayı geri alıyor. Bunu bilmiyor musunuz? Ha, sen ne diyorsun ya? Hem seni asgari ücretten yatırıyor hem de yarısını geri alıyor. Gazetelerden hiç duymadınız mı? Hiç duymadınız mı? Sen o zaman pazarlık işverenle çalışmıyorum kardeşim.